Bize yolladığınız kaynaklara baktığımızda aklıma hemen çok temel bir soru takılıyor. Öğrenmenin bir kuralı, bir adabı var mıdır? Yani bilgiye ulaşmak günümüzde bu kadar kolayken asıl mesele o bilgiyle ne yaptığımız, onu nasıl taşıdığımız olabilir mi?
Tam olarak bu. Kaynaklar bize İslam düşüncesinde ilim dediğimiz şeyin, e, beynimize indirdiğimiz bir veri paketinden çok daha fazlası olduğunu anlatıyor.
Hmm.
Bu bir tür karakter yolculuğu. Bilginin öğrenen kişiyi dönüştürdüğü, hatta bir ibadet formuna büründüğü bütüncül bir süreç.
İşte bu yolculuğu mercek altına alacağız. Sadece ne öğrendiğinize değil, o bilgiyi neden ve nasıl öğrendiğinize dair bir bakış açısı kazanmaya hazır olun. Çünkü kaynaklara göre bu yolculuğun ilk adımı her şeyin başladığı yer zihnimiz değil, kalbimiz.
Bu çok kritik bir ayrım. Yolculuk, ne öğreneceğim sorusuyla değil, neden öğrenmek istiyorum sorusuyla başlıyor. Yani niyetle. Bu, tüm yapının üzerine inşa edileceği temel.
O zaman bu temeli biraz kazıyalım. Kaynaklar ilk ve en sarsılmaz kural olarak niyetin ihlası yani samimiyetten bahsediyor. Peki bu samimiyet tam olarak ne anlama geliyor? Sadece iyi niyetli olmak yeterli mi?
Bundan daha derin bir anlamı var. Kaynaklara göre amaç, dünyavi kazanımlardan arınmış olmalı. Yani bir bilgiyi mal, mülk edinmek, daha yüksek bir mevkiye gelmek, sosyal medyada daha popüler olmak veya...
Veya bir tartışmada karşı tarafı alt etmek için.
Aynen öyle. Bunlar için öğreniyorsanız en baştan yanlış bir yola girmişsiniz demektir. Asıl niyet, önce insanın kendi zihnindeki karanlığı, yani cehaleti gidermesi. Ve nihayetinde bunu sadece daha iyi bir insan olmak, yani yaratıcının rızasını kazanmak için yapmasıdır. Bilgiyi bir güç silahı olarak değil, bir aydınlanma meşalesi olarak görmek.
Bu noktada kaynaklarda gerçekten çok sert, adeta tüyler ürperten bir uyarı var. Ebu Davud'tan aktarılan bir hadis-i şerifte, kim kendisiyle Allah rızası kazanılacak bir ilmi sırf dünyalık elde etmek için öğrenirse, kıyamet günü cennetin kokusunu bile alamaz deniyor.
Evet.
Bu niyetin sadece bir tavsiye değil, tüm sürecin geçerlilik şartı olduğunu gösteriyor. Bir binanın temeli gibi. Temel çürükse, üzerine gökdelen de dikseniz ilk sarsıntıda yıkılacaktır.
Bu benzetme çok yerinde. Hatta kaynaklar o temelin sadece samimiyetten ibaret olmadığını, üzerine bir katman daha eklediğini söylüyor. O bilgiyi hayata geçirme kararlılığı. Yani daha öğrenmeye başlarken ben bu bilgiyi sadece entelektüel bir hobi olarak değil, hayatımı, davranışlarımı şekillendirmesi için öğreniyorum kararını vermek.
Aksi takdirde ne oluyor? Kaynaklarda geçen amel edilmeyen ilim kişiye yük olur ifadesi var. Bu ne demek?
Şu demek, o bilgi hard diskinizde yer kaplayan ama hiç açmadığınız devasa bir dosyaya dönüşüyor.
Varlığını biliyorsunuz, belki başkalarına ondan bahsediyorsunuz bile ama hayatınıza hiçbir somut etkisi yok. Sadece bir ağırlık.
Zihinsel bir hamallık yani.
Kesinlikle. Zihinsel bir hamallık. Bilgi ancak ve ancak davranışa dönüştüğünde, bir kararda, bir sözde, bir iyilikte kendini gösterdiğinde o yük olmaktan çıkıp bir kanada dönüşüyor.
Bu niyet temelinin bir üçüncü katmanı daha var ki, bana sorarsanız modern dünyada en çok zorlandığımız kısım bu, tevazu ve acizlik bilinci. Bu biraz çelişkili değil mi? Bilgi insanı daha özgüvenli, hatta bazen kibirli yapmaz mı?
İşte kaynaklar tam da bu tehlikeye dikkat çekiyor. Gerçek bilginin, yani ilmin insanı daha mütevazı yapması gerektiğini söylüyor. Çünkü bir konuda derinleştikçe aslında bilmediğiniz okyanusun ne kadar sonsuz olduğunu fark edersiniz.
Hmm, anladım.
Hani evreni keşfettikçe onun ne kadar büyük ve bizim ne kadar küçük olduğumuzu anlayan bir astronom gibi. Kibir, öğrenmenin önündeki en büyük duvardır. Çünkü kibirli bir zihin, ben zaten biliyorum der ve yeni bilgiye, farklı bir bakış açısına kendini kapatır. Bu yüzden deniyor ki, ilmin kapısını açan anahtar alçak gönüllülüktür.
Tamam, e, niyetle binanın temelini sağlam attığımızı varsayalım. Samimiyiz, öğrendiklerimizi uygulama kararındayız ve kibre kapılmamaya söz verdik. Şimdi sıra duvarları örmeye geldi. Yani öğrencinin bu yolda yürürken sahip olması gereken günlük alışkanlıklar, o disiplin. Kaynaklar bu duvarları hangi tuğlalarla örmemizi söylüyor?
İlk ve en sağlam tuğla, azim ve sabır. Çünkü ilim yolu zorlu ve uzun bir patika olarak tanımlanıyor. Bu günümüzün beş dakikada uzman ol, on basit adımda her şeyi öğren kültürüne tamamen meydan okuyan bir yaklaşım.
Evet, çok farklı.
Bilginin demlenmesi, zihinde olgunlaşması ve karakterle bütünleşmesi için zamana, emeğe ve ter dökmeye ihtiyaç olduğu vurgulanıyor. Anlamakta güçlük çekilen bir konu, bir anlık yorgunluk pes etme sebebi değil, sabırla aşılması gereken bir sınav olarak görülüyor.
Bu duvarın ikinci tuğlası ise biraz tartışmalı, sürekli tekrar ve ezber. Bu modern pedagojideki ezberci eğitimden kaçınalım mottosuyla taban tabana zıt gibi duruyor. Kaynaklar bu eleştiriye karşı nasıl bir savunma yapıyor? Amaç sadece bilgiyi depolamak mı, yoksa ezberin daha derin düşünceyi tetikleyen bir fonksiyonu mu var?
Harika bir soru. Buradaki ezber papağan gibi bilinçsizce tekrar etmek değil, daha çok bir zanaatkarın alet çantasını her zaman hazır ve keskin tutması gibi.
Temel metinleri, formülleri, kuralları veya tanımları hafızaya almak, üzerine yeni ve karmaşık fikirler inşa edeceğiniz sağlam sütunları dikmektir.
Hmm.
Tekrar ise o bilgilerin zihinde paslanmasını önleyen bir cila gibidir. O temel bilgi hafızanızda o kadar canlıdır ki bir sorunla karşılaştığınızda anında o alet çantasına uzanıp doğru aleti çekip alabilirsiniz. Yani ezber, düşünmenin sonu değil, daha derin düşünmek için bir başlangıç noktası.
Anladım. Yani amaç ezberleyip orada bırakmak değil, ezberlediğini bir sıçrama tahtası olarak kullanmak. Peki diğer tuğlalar neler? Zaman yönetimi mesela. Kaynaklarda lagyao yani boş ve faydasız işlerden kaçınmak diye bir madde var.
Evet, bu çok önemli. Zaman, geri getirilemeyen tek sermaye olarak görülüyor. Dolayısıyla bu sermayeyi verimsiz sohbetler, amaçsız uğraşlar ve faydasız eğlencelerle harcamak en büyük israf kabul ediliyor. Bu yedi yirmi dört ders çalışmak, hayattan keyif almamak demek değil, daha çok bilinçli bir yaşam tarzı demek.
Yani modern tabirle sosyal medyada saatlerce amaçsızca gezinerek geçirdiğimiz o doom scrolling seansları kaynaklara göre tam bir lagyav örneği. O harcanan bir saatin aslında bir konunun derinliğini anlamak için kullanılabilecek paha biçilmez bir sermaye olduğunu söylüyorlar.
Yoksa karşındakini zor duruma düşürmek, bilgisini test etmek veya sırf kendini göstermek için mi? Münazara, yani fikir alışverişi de aynı şekilde. Amaç, iki tarafın da elindeki fenerlerle karanlık bir odayı aydınlatıp gerçeği bulmaya çalışması mı? Yoksa iki tarafın da kılıçlarını çekip birbirini alt etmeye çalıştığı bir düello mu?
Anladım.
Kaynaklara göre eğer bir tartışma gerçeği arama yolculuğundan çıkıp bir ego savaşına dönüşüyorsa, o artık ilim değil, cehalettir.
Peki bu durum günümüzdeki sosyal medya tartışmalarına nasıl bir ışık tutuyor? Orada neredeyse herkesin amacı gerçeği bulmak değil, kendi pozisyonunu güçlendirmek veya karşı tarafı mat etmek. Bu kaynaklara göre bu tür bir tartışma tamamen adap dışı mı sayılır?
Tamamen, çünkü amaç öğrenmek veya öğretmek değil, kazanmak. Bu, bilginin bir silah olarak kötüye kullanılmasıdır. Son olarak, bu disiplin duvarının harcı da yazmak. Yani bilgiyi not alarak kaydetmek.
Bu disiplin maddeleri arasında beni en çok düşündüren yazma oldu. Günümüzde neredeyse her şeyi kopyala yapıştır yapabiliyor veya dijital olarak kaydedebiliyoruz. Kaynaklarda bahsedilen bu bilgiyi bağlamak eylemi, elle yazmanın getirdiği fiziksel ve zihinsel süreçle mi ilgili? Dijital notlar aynı amaca hizmet eder mi?
Bu çok yerinde bir soru. Kaynaklardaki vurgu eylemin kendisine. Yazmak, bilgiyi pasif bir şekilde almaktan çıkarıp aktif bir şekilde işlemektir. Kendi cümlelerinizle yeniden organize edersiniz, zihninizde bir yapıya oturtursunuz. Bu yüzden söz uçar, yazı kalır denir. Yazı, bilgiyi zihninize demirler. El yazmanın beyinde farklı yolları aktive ettiği bilimsel bir gerçek olsa da asıl prensip dijital notlar için de geçerli.
Yani mesele,
Mesele, bilgiyi sadece kopyalamak değil, onu aktif olarak işlemek, özetlemek ve kendi kelimelerinle yeniden yaratmak.
bu aktif süreç tanımı ilginç. Çünkü bu bilginin sadece zihnimize indirdiğimiz bir veri olmadığını, onunla bir ilişki kurduğumuzu gösteriyor. Sanırım bu ilişki kavramı bilginin taşıyıcılarına yani öğretmene ve kitaba bakış açımızı da temelden etkiliyor, değil mi?
Kesinlikle. İşte şimdi binanın çatısına, yani her şeyi koruyan o saygı unsuruna geldik. Öğretmen-öğrenci ilişkisi kaynaklarda basit bir bilgi aktarımı olarak görülmüyor. Bu manevi bir bağ, bir usta-çırak ilişkisi.
Öğretmene gösterilen bu hürmet listesini dinlerken açıkçası biraz yabancılık çektim. Günümüzün daha eşitlikçi, daha az hiyerarşik eğitim modelinde bu kurallar biraz aşırı, hatta otoriter bulunabilir. Öğretmenin sözünü kesmemek, ders sırasında ondan daha yüksekte oturmamak gibi maddeler var. Kaynaklar bu saygıyı bir itaat olarak mı yoksa daha farklı bir şekilde mi çerçeveliyor? Amaç öğrencinin eleştirel düşüncesini bastırmak mı?
Tam tersi. Amaç, öğrencinin egosunu bastırarak eleştirel düşüncenin önünü açmak. Buradaki saygı, öğretmenin şahsına yönelik bir kutsallaştırma değil, onun temsil ettiği bilgiye, tecrübeye ve o bilgiyi size ulaştırmak için harcadığı emeğe yönelik bir hürmettir.
Anlıyorum.
Sembolik bir eylemidir. Nasihatlerini kabul etmekse, benim göremediğim bir şeyi görüyor olabilir, alçak gönüllülüğünü göstermektir. Bu, ilişkinin ders saatiyle sınırlı olmadığını, öğrencinin öğretmenine dua etmesinin bile adabın bir parçası sayılmasıyla daha da netleşiyor. Bu, ömür boyu süren bir minnettarlık bağı.
Bu saygı halkası, öğretmenden sonra bilginin diğer somut taşıyıcısı olan kitaba uzanıyor. Kitapların sadece birer nesne değil, neredeyse kutsal emanetler gibi görülmesi de dikkat çekici.
Evet, çünkü o kağıt ve mürekkep nice alimin ömrünü, emeğini ve düşüncesini taşıyor. Bu yüzden o nesneye gösterilen özen aslında içindeki bilgiye gösterilen bir saygı ifadesidir. Kitapları yere koymamak, üzerlerine başka şeyler koyarak ezmemek, onları temiz tutmak, bunlar bilgiye değer verenin onun bulunduğu kabına da değer vereceği fikrine dayanır.
O halde toparlayalım. Sağlam bir niyetle temeli attık. Sabır, tekrar, zaman yönetimi, doğru soru sorma ve yazma tuğlalarıyla duvarları ördük.
Saygı çatısıyla da her şeyi koruma altına aldık. Evimiz hazır. Peki şimdi ne olacak? Görevimiz bitti mi?
Kaynaklara göre asıl görev şimdi başlıyor. Çünkü bir ev içinde yaşanmak için inşa edilir. İlimden sonraki adap başlığı bilginin nihai amacını ortaya koyuyor. Ve ilk madde şaşırtıcı değil. Yine ve yeniden amel etmek. Yani o evde yaşamaya başlamak.
Kaynaklardaki o güçlü benzetmeyi hatırlıyorum. Amel edilmeyen ilim, meyvesiz ağaca benzer.
Aynen öyle. Çok heybetli görünebilir, gölgesi büyük olabilir, yaprakları göz alıcı olabilir ama kimseye somut bir faydası yoktur. Gerçek bilgi sahibinin ahlakında, kararlarında, insanlarla ilişkilerinde, zor zamanlardaki duruşunda kendini gösterir. Bilgi sizi daha iyi bir insan yapmıyorsa sadece daha bilgili bir insan yapmıştır. Ve bu, bu yeterli değil.
Evde yaşamaya başladık diyelim. Peki bu evi başkalarına da açmalı mıyız? İkinci adım bilgiyi yaymak ve öğretmek sanırım. Bilgiyi kıskanmamak diye bir ifade var.
Evet, bilgi biriktirilip kasaya kilitlenecek bir hazine değil, paylaştıkça bereketi artan bir nimettir. Bilginin zekatı onu öğretmektir fikri tam da bunu anlatır. Nasıl ki malın zekatı onu temizler ve topluma fayda sağlarsa, bilginin zekatı olan öğretme eylemi de hem bilginin kendisini zihninizde daha kalıcı kılar hem de toplumun aydınlanmasına hizmet eder.
Hmm.
Peygamberin hayra delalet eden, onu yapan gibidir sözü de bu fikri taçlandırır. Yani birine öğrettiğiniz doğru bir bilgiyle o kişinin yapacağı tüm güzel işlerden manevi bir pay alırsınız.
Ve son olarak belki de en hassas konuya geri dönüyoruz. Tartışmadan kaçınmak. Bu, fikirlerimizi savunmamak, haksızlık karşısında susmak anlamına mı geliyor?
Hayır, kesinlikle değil. Daha önce konuştuğumuz gibi gerçeği bulma amaçlı yapıcı diyalog teşvik ediliyor. Ancak burada kastedilen bir tartışma yapıcı amacından sapıp bir ego gösterisine, bir hakaret yarışına veya bir üstünlük mücadelesine dönüştüğünde adap sahibi kişinin o toksik ortamdan çekilmesidir.
Anladım.
Çünkü o noktadan sonra amaç artık üzüm yemek değil, bağcıyı dövmektir. Ve bu bilginin ruhuna ihanettir. Bilgi ayırmak için değil, birleştirmek için, yıkmak için değil, yapmak için kullanılmalıdır.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Gördüğümüz şey sadece bir eğitim metodu değil, baştan sona bir karakter inşa etme projesi. Samimi bir niyetle temeli atılan, sabır ve saygıyla duvarları yükselen ve sonunda hem kişinin kendi hayatını hem de toplumu aydınlatan, içinde yaşanan bir ev bu.
Çok güzel özetledin.
Bu adab kurallarının her biri kişiyi sadece daha bilgili yapmakla kalmıyor, aynı zamanda daha sabırlı, daha saygılı, daha alçak gönüllü ve en önemlisi daha faydalı bir birey haline getiriyor. Nihai amaç daha fazla bilen biri olmak değil, bildikleriyle daha iyi bir insan olmaktır. Bilgi bu dönüşümün sadece bir aracı.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Günümüzün bilgiye saniyeler içinde ulaştığı, her şeyin bir tık uzağımızda olduğu bu dijital çağda bizler bilginin bu adabını ne kadar koruyabiliyoruz? Belki de bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz şey daha fazla bilgi değil, edindiğimiz o sonsuz bilgiyi taşıyacak ve anlamlandıracak olan işte bu derinlik ve ahlaktır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?